Selamünaleyküm arkadaşlar. Video çekmeyeli çok uzun bir zaman olmuştu. O zamanlarda hiç uygun olmamıştım. Canlı derslere çok fazla katılıyorum. Çok fazla canlı derslere katılıyorum çünkü. Smash Hit diye bir oyun var, cam kırma oyunu. Oynayalım bakalım. Oyunu bugün indirdim. Üçgen ve baklava dilimi şeklinde olan yani ne diyecektim? Baklava dilimi şeklindeki camları kırarsanız 5 taş veriyor. Yani 5 tane top veriyor. Ama üçgen taşları kırarsanız 3 top veriyor. Ne kadar iyi oynarsanız top atarken ikili atıyorsun. Üçlü, dörtlü. Ben beşli atmıştım bir keresinde. Camlara derseniz de toplarınız gidiyor arkadaşlar. Şimdi 3 tanesini birden attım. 3 parmağınızla basarsanız 3 tane top gidiyor. Kaç parmağınızla basarsanız o kadar top gidiyor şöyle. Ama isabetli atmanız lazım. Yoksa iyi gidemez. Allah. Bütün toplarım gitti ya. O kadar biriktirdiydim toplarımı da. Evet, camlar bazen çok kalın oluyor. Bazen hızlanıyor, bazen yavaşlıyor arkadaşlar. Tam tepesinden vurdum daha demin. Oo, uzaktan vurdum, uzaktan. Oo, hemen de atalım.
Evet, gidiyoruz. Acaba ne kadar gideceğiz? Tahmininizi yazın. Ben bir kere 4. checkpoint'e kadar gitmiştim. Checkpoint'ten bir daha gidemiyorsunuz ama. Bence gayet güzel oyun. Oyunu sevdim. Canım sıkılmıyor. Öbür üç videomu da izlemeyi unutmayın. 3 tane daha videom var. Bu benim 4. videom. Evet, şu anda iki topu birden atıyorum arkadaşlar. Evet, bu da yeni leveller. Şu camlar, sallanan camlardan kurtulmamız lazım. Tam üstüne vurdum, ipten koptu cam. Evet, yine. Çok güzel vurdum. Kenardakileri de vurdum. Evet, çok uzaktan vurabiliyorum arkadaşlar. Ama sekip yüzüme çarpması iyi olmuyor. Aa, checkpoint 2. Hiç sevmiyorum burayı. Bir hızlanıyorlar, bir yavaşlıyorlar. Bir hızlanıyorlar, bir yavaşlıyorlar. Nerede duracağını da bilmiyorum. Üstüne çarparsa toplarını kaybediyor. Cama çarpınca niye toplarını kaybediyor? Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın sakın. Yorumlara da süpersin yazmayı unutmayın. Yorumlara mutlaka süpersin yazın. Abone olun, yorum atın ve videoyu beğenin arkadaşlar. Sekerek gider sanmıştım da. Yerdeki şöyle yerlerden sekerek gidiyor bazen. Evet. Evet, hızlandık. Çok hızlı gitmeye başladık. Ben artık çok nereden geleceğini anlayabiliyorum camların.
Evet, çarptık. Şimdi cam üstten gelecek. Evet, bildim. Alttan. Sefer nereden gelecek? Gelmiyor ki cam. Oh, son anda kırdım camı. Evet. Evet, şimdi yavaşladık. Whee! Çok yavaşız. Kaplumbağa hızına ulaştık. Evet, checkpoint 3. Tekrardan hızlanmaya başladık arkadaşlar. Boşuna top harcamaya gerek yok. Önümüze gelmediği sürece ateş etmiyorum topları. Birazdan baklava dilimindeki taşlar gelir. Buzlar. Bunlar buz. Evet. Buna bastığımda 5 tane top geliyor. Çarptık kapıya. Evet, çok uzaktan vurduk. Evet, düşürdüm. Acaba ben sadece top olarak mı gidiyorum acaba? Yoksa başka bir şekilde mi gidiyorum? Evet, çok isabetçi. Evet, devam ediyoruz. İkisini de birden vurdum. Döne döne gidiyoruz. Başına dönerse ileriye alabilirsiniz.
Hı, bunu atalım. 19 tane taşım kaldı. Evet, yerine. Taşınız bittiği anda kaybediyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun çok az yer kaplıyor. Evet, bu da zaman. Eğer buraya atarsanız top anında yok oluyor. O yüzden kenarındaki başlangıç yerlerini atmanız lazım. Topunuz yok olursa boşa atmış olursunuz. Evet. Birisi gitti, birisi gitmedi. <laughs> Devam ediyoruz. Allah. Hayır. Evet. Ah be. Yapamadım. Neyse bakalım. Evet, süremiz dolmuş arkadaşlar. 10 dakika kalmış. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Bir daha abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.